Konuya da açıklık geldikten sonra Suat ve Lale biliyorsunuz şu anda son ikideler. Bakalım ilk kim gelecek? Söz sevgili Ayşe Egesoy'da.
Efendim merhabalar değerli izleyiciler, iyi akşamlar. Hepinize çok güzel bir gece geçirmenizi diliyorum. Sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İlk yarışmacımız 102 Lale, Hicaz makamında bir eserle geliyor. Söz ve beste Mustafa Sayan. Ölüyorum kederimden, el içine çıkmaya yüzüm kalmadı. Ömrüm hiç gibi geçti, halin ne, derdin ne diye soran olmadı.
Ömrüm hiç gibi geçti. Derdin ne, halim ne diye soran olmadı.
Tebrikler Lale.
Teşekkür ediyorum.
Bu güzel icra için Selçuk Tekay ve orkestrasını da bir kez alkışlayalım. Her seferinde bize müzik ziyafeti sunuyorlar. Ama bu arada şunu da eklemek istiyorum. Bu güzel eser çok değerli sanatçı Sayın Mustafa Sayan'a ait. Esasında bu akşam o da bizlerle beraber olacaktı. Fakat özel bir mazereti nedeniyle gelemedi. Kendisini ağırlamak istiyorduk. Bestecilerimizin ve söz yazarlarımızın arasında çok değerli bir sanatçı. Ercan ilerleyen saatlerde kendisinin bir başka eserini seslendirecek ama sizlerden ricam izliyordur muhakkak. Alkışlarımızı gönderelim Mustafa Sayan'a. İnşallah en kısa zamanda bekliyoruz. Evet. Şimdi söz jüri üyelerinde derken Bülent Hanım bir pervane bulmuş. Peki, güzel. <laughs> Buyurun, Lale ile ilgili yorumlarınızı alabiliriz.
Bir de pervanenin üstünde Popstar Alaturka yazıyor ha.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Aa, Osmantan Erkır yazıyor bir taraftan da. Aa, çok güzelmiş ya.
<laughs>
Sanki benim yani ilk defa ben de burada görüyorum. Başka şeyler de yazıyor.
Yok. O kullanma talimatı sanıyorum ama bir Popstar Alaturka yazıyor, bir
Ha.
Popstar Alaturka, Osmantan Erkır, Bülent Erkır.
Osman Tanerkır.
<laughs> Flash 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 şok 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 yani.
Evet, bu fazla ileri gitti ama olsun.
<laughs>
Yok. Hayır, Bülent Gencebay. Bak, gördün mü?
Heh. Evet.
Ha, gördün mü?
<laughs>
Çok dönek bir pervane bu. Neler söylüyor?
Anında.
Eşyanın doğasında var tabii yani, dönüyor sürekli. Evet. Hay Allah'ım. Peki. Lale ile ilgili düşüncelerinizi alalım kısa kısa. Geçen hafta zaten puanlarınızı vermiştiniz.
Lale tabii ki her zamanki gibi iyi yorumluyor. Hicaz Lale bu defa geçen hafta da söylemiştik. Yine gerekeni yaptı Lale. Tabii başarılar diliyorum. Bugün bir kader günü iki yarışmacımız için.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyorum. Artık seyircimizin, izleyicimizin, halkımızın oyları ne diyecek biz de merak ediyoruz.
Evet.
Hayırlısı olsun.
İnşallah. Zannediyorum bir rahatsızlık yaşıyor şu anda bizim provalarda konuştuğumuz kadarıyla Lale ile, değil mi Lale?
Evet, çok gribim. Yani konuşma ses tonumdan da bellidir herhalde. Ama elimden geldiği kadarıyla okumaya çalışıyorum.
Geçmiş olsun.
Aynı zamanda ben de 3 haftadan beri hala şu belimi iyileştiremedim.
Peki.
Bel fıtığı şikayetim vardı. Yatıyorum. Ama Popstar'da görevimiz tabii ki 6 saat burada oturmamız gerekiyor ve ondan sonra tekrar eve gidip yatıyoruz. Düzelecek diyoruz. İnşallah düzelecek.
Geçmiş olsun. Acil şifalar diliyoruz size.
Allah büyük dert vermesin.
Geçmiş olsun hocam.
Evet. Ebru Hanım, Lale ile ilgili.
Ağzına sağlık her zamanki gibi. Grip de olsan, nezle de olsan işte iyi sesler böyledir. Ağzına sağlık yine çok güzeldi yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler Ebru Hanım.
Her zamanki gibi.
Çok sağ olun.
Bülent Hanım.
Her zaman söylüyorum yani tabii ustalıkla karşısındakine aktarmamaya çalışıyor ama tabiaten sesteki o hım hımlık o var. Ayrıca o bir lezzet de verir o sese. Ama seste düşme falan hiçbir şey olmadı yani. Gayet güzel okundu. Bence her zaman çok iyi bir eleman.
Teşekkürler Bülent Hanım. Armağancığım.
Nihayet son ikiye kaldığınızda bu kadar hafta sonra beni neyin bu kadar rahatsız ettiğini nihayet çözdüm. Biraz geç oldu ama Türk'ün aklı Siz de aslında Ercan gibisiniz. Çok fazla gırtlak yapıyorsunuz. Ercan o kadar çok yapıyor ama o başka türlü yaptığı için bizi çok rahatsız ediyor. Ama siz de aslında bence gereğinden fazla elektriğe tutulmuş gibi çok fazla oynuyorsunuz. Hani hiçbir yer düz gitmiyor. Böyle öyle olunca da devamlı böyle ben mesela öyle bir şey dinliyormuşum gibi oluyor.
Sana öyle bir his geçti.
Evet.
Orhan Bey bir şey ekleyecek galiba.
Ama yorum tabii sınırsız olduğu için her hançerenin de kendine has yorum şekli vardır. Ve benimsediği, icracının da benimsemiş olduğu bir zevki, bir bilgisi, şeyi vardır, ısrarı vardır. Dolayısıyla o bu bütün haliyle sevilir veya sevilmez, takdir edilir edilmez ayrı konudur. Ama genelde önemli olan temel prensipleri yerine getirmektir. Birinci görev ki Lale onu fevkalade yerine getiriyor. Bunun üzerinde tabii izleyicilerin zevkini tartışmak ayrı bir şey. Herkes kendine göre değerlendirir. Gırtlaknamelerini daha farklı kendine has yapıyor. Onu söylemek istedim. Yani Armağan Bey'in işaret ettiği doğru teşhisler var tabii ama fakat bu bir yorum meselesiydi. Kimi sevebilir, kimi sevmeyebilir.
Tabii ki, tabii ki.
Özür dilerim, söze de girmiş oldum.
Şimdi yorum meselesi bile olsa ben ikisini aynı kefeye hiç kusura bakmasınlar koyamıyorum. Çünkü biri tamamıyla Alaturka ağızla okuyan bir eleman. Yani o istese de onları zaten yapamaz. Yapmaz çünkü onun tavrı ayrı. Ben o Ercan Bey,
Niye yapamaz anlamadım ya.
Ercan'la.
Erkan mı Erhan Bey mi?
Ercan.
Ercan, Ercan.
Ercan Bey
Doğru, Ercan'ın yaptığını yapamaz, doğru.
yapamaz derken ben negatif açıdan kullanmadım. <clears throat> Yani üç aşağı beş yukarı herkes bir şeyleri, aa bu çalışmıyormuş, ben bunu böyle tutuyorum ayol. Ay Allah.
Pili bitti.
Pili bitmedi. Kendi kendime kapatmışım. Burada da tutuyorum bunu. Neyse açtım.
Belki ne söylenecek diye o da izliyor olabilir.
Evet.
Ama bu <laughs> elma ile armutu tartışmak gibi de olmamalı.
Yani gibi gibi. Aynen buyurduğunuz gibi efendim.
Yani o hale getirmemek lazım tabii.
Çok ayrı tarzlar. Onun tarzı çok daha alaturka bir ağız. Temiz bir ağız. O tarza göre okuyor. Yani öyle fazla hani egzajere okuyan bir eleman değildir, değil mi efendim? Değildir. Siz?
Aynı fikirdeyim ama Lale yani istese de Ercan değil mi?
Ercan, evet.
Ercan'ın yaptığı birçok şeyi yapamaz.
O ayrı bir tarz.
Şimdi başka bir istisnai durumu var o çocuğun. Yani yapılamayacak çok enteresan nüanslar yapıyor. Onu herkes yapamaz.
Tamam. Tamam.
O isterse Lale formuna gelebilir. Ağzını temizler. Ki Bülent Hanım'ın uyarısını dikkate alarak ağzını temizler.
Temizledi zaten. Yani temizlemeye çalıştı.
O bu ayara gelir. Ama Lale o ayara gelir mi orasını bilemem. Zaten ama ikisini birbirinden de tabii ki ayrı tutmak lazım.
İşte Orhan Bey'in dediği gibi elma ile armut dedi, az ve öz bir şekilde.
Elma ile armut oluyor işte. Evet. Yok tabii öyle.
Yani bunların bir araya tabii olmaması, konuşulmaması gerektiğini de zaten vurguladı. Hakikaten de öyle yani bunlar çok ayrı.
Peki. Son cümleleri alalım bu konuda.
Şunu söyleyeyim. Demin bir cümle söyledim. İcracının icrasını benimseyerek icra etmesi. Kuralları yerine getirir. Bir de kendine göre benimsediği bir tarz vardır. O tarzın içine girince başka tarzları yapma çabasına gerek yoktur. O onu benimsemiştir. Ercan daha farklı bir tarzı benimsemiştir. Lale daha farklı benimsemiştir. O benimsedikleri onlar için birer kimlik olur. Hançerelerinin bir kimliği haline gelir. Dolayısıyla buradan sıyrılmanın da gereği yoktur. O kendi kimliğinde kendisini en iyi şekilde ifade etmelidir. Bu bir karakterdir. Bu icra karakteridir. Böyledir bu.
Ama Orhan abi doğru söylüyorsunuz. Bu bir zevk. Ama şimdi bu işi ticari anlamda yapıyorsanız mesela kaset yapıyorsanız ve sizin yorumunuz tamam bu benim yorumum deyip halka ulaşmıyorsa ve halk bunu benimsemiyorsa aslında mesaj şu değil midir? Senin yorumun bana ulaşmadı, bunu değiştir.
Şimdi bununla ilgili uzun uzatmak istemiyorum ama bir örnek, yıllar önce bana birisi TRT'nin içinden bir genç, hem fiziği düzgün hem sesi çok güzel birisi geldi, dedi ki hocam ben neredeyim dedi. Bana beni hakem gibi gördü ve değerlendirmemi istemiş. Dedim benim ne haddim artık bu, sen gerekeni yapıyorsun çünkü sen aşmışsın birçok şeyleri. Olsun dedi, ben nerede olduğumu görmek istiyorum. Albüm yapmak istiyorum ve halkımızın beni yakından ilgilenmesini, izlemesini istiyorum dedi. Dedim ki, bak dedim, güzel bir çoktur, çeşitlidir. 10 tane güzel varsa, 10 tane güzel odak varsa, halkımızın göstermiş olduğu ilgi odakları bunlardan özellikle 7. veya 5. ise ve sen 3.'yü yapıyorsan veya 6.'yı yapıyorsan kötü bir şey yapmıyorsun ama halkımızın benimsemiş olduğu odakların içinde değilsin. Dolayısıyla popüler olmanla ilgili olarak bunları kale almak durumundasın. Ne demek istediğimi anlatabildim dedim.
Evet, tabii ki.
Anladım dedi.
Evet.
Teşekkür etti bana.
Peki Armağancığım, hemen son cümleyi de alalım.
Tamam söyledim o.
Bitti. Peki. O zaman Lale, senin de söylemek istediklerin olabilir. Aday numaranı da alalım.
Aday numaram 102. Tabii ki <laughs> desteklerinizi bekliyorum ama son ikiye kalmaktan <laughs> yoruldum. İnşallah hayırlısı olur.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür etmek istediğim çok insan var. İsim Söyleyemiyoruz.
Yok, isim yok. Çok çabuk bitirmemiz lazım artık.
Bunu duymanız iyi oldu.
Süremiz azaldı.
Yani izin yok <laughs> duyduğunuz gibi. Ama memleketime çok teşekkür ediyorum. İstanbul'dan, Gaziantep'ten, Adapazarı'ndan, Adana, Tarsus'tan beni çok destekleyen insanlar var.
Memleketinde Hatay, onu da söyleyelim.
Hatay memleketim, evet.
Evet.
Herkese çok teşekkür ediyorum.
Aday numaran 102 Lale'nin aday numarası, eğer destekliyorsanız cep telefonlarınıza 102 yazıp 3004'e gönderiyorsunuz.
102.